Masallara devam. Türkiye'de masalların kaynakları ile ilgili bazı tartışmalar var. Bunları işleyelim. Bu konudan soru gelebilir. Dünyada yapılan köken tartışmaları, masalların nereden kaynaklandığı, nereden çıktığı tartışmaları Türkiye'de de araştırmacılar tarafından ilgi çekici bir konu olarak görülmüş. Türkiye'de masalların kaynakları ve kökenleri hakkında Pertev Naili Boratav, Umay Günay, Saim Sakaoğlu, Bilge Seyidoğlu gibi mühim araştırmacılar inceleme yaptı. Pertev Naili Boratav, Arnold van Gennep'in bin dokuz yüz yirmi dörtte yayımlanan Le Folklore adlı eserinden yararlanarak, Fransızcası çok iyidir Boratav'ın, masalların kaynakları hakkındaki düşüncelerini şu şekilde aktarır. Der ki, mitoloji okulu halk masallarını eski mitlerin parçaları olarak görürdü. Bu okulun naturalist denilen bir şubesi masallarda güneş, bulut, yağmur gibi doğa olaylarını açıklayan mitlerin bulunduğunu söylerdi. Antropoloji okulu ise modern insana ait masalların aynılarını vahşi olarak tanımlanan insanlar arasında da bulunuyordu. Edebiyat okulu ise halk masallarının kaynağını Hint'te aramıştı. Bazı İngiliz araştırmacıların temsil ettiği ritüelist ekol de halk masallarını bugün terk edilmiş bir takım mitlerin son izleri ve alametleri olarak görmeyi tercih etmiştir. Genel olarak böyledir. Yani hep böyle ya Hindistan'a dayandırma ya da mitlerden e, arta kalanlar olarak dayandırma görüşü hep hakimdi. Farklı birçok anlatma türüyle yakın ilişkisi olan masalın kaynakları konusuyla ilgili olarak farklı görüşler ortaya konulsa da masal incelemelerinin çoğunda karşımıza üç dönem çıkar. Yani üç görüş çıkar. Bunlar tarih öncesi görüş, mitoloji okulu. Sonra tarihi görüş, Hindoloji okulu. Bir diğeri etnografik görüş, yani antropoloji okulu olmak üzere üç tanedir. Şimdi bunları sırasıyla görelim. Ne bunlar? Mitoloji okulu Sakaoğlu, Hint Avrupa dillerinin ee, hatta ona geçmeden şöyle bir şey ifade etmek isterim. Umay Günay mitolojik görüş, Hindoloji görüşü ve antropolojik görüş. Böyle e, Bilge Seyidoğlu ise e, Umay Günay'ın böyle bir e, şey var. E, makalesi var. Mitolojik görüş, Hindoloji görüşü, antropolojik görüş. Bilge Seyidoğlu'yu da e, Erzurum Halk Masalları Üzerine Araştırmalar adlı e, çalışmasında mitoloji, Hindoloji ve antropoloji okulu olarak adlandırır bunları. Sakaoğlu ise görüş kelimesi yanlış olmasa da sukul kelimesi batılı kaynaklar tarafından öne çıkarıldığından bunu okul olarak değerlendirmenin daha e, doğru olacağını söyler. Şimdi Mitoloji okulu ne? Sakaoğlu Hint Avrupa dillerinin Sanskritçe ile olan akrabalığının belirmesi sonucu ortaya atılan gibi e, ortaya atılmış gibi düşünülen mitoloji okuluna göre masalların kökü Hint mitolojisinde yani Vedalarda aranmalıdır der. Bu görüşün savunucuları arasında Grimm kardeşler var, Dasent var, Max Müller var, Angel Gubertanis var, e, John Fiske ve e, Sir, Joe, e, Sir George e, Cooks var. Bunlar e, sayılabilir. Hindoloji okulu ne? Hindoloji okuluna göre masalların kaynağı Panchatantra'dır. Ezop masalları dışındaki bütün masalların kaynağı bu görüşle yine Panchatantra'ya bağlanır. Hindistan kaynaklı masallar batıya üç yolla göç etmiştir der. bir. Masalların bir kısmı onuncu yüzyıldan önce sözlü gelenekte, sözlü gelenekle batıya gelmiş. İkincisi, bir kısım masallar onuncu yüzyıldan sonra İslamiyet'in etkisiyle Bizans, İtalya ve İspanya yoluyla Avrupa'ya taşınmış. Üçüncüsü, Budist malzeme ise Çin'de Tibet'ten Moğollar yoluyla Avrupa'ya aktarılmıştır. İranlıların Tutinamesi, Arap ve Yahudilerin yazmaları bu yolla geçenler arasındadır. Demek de antropoloji okulu, antropoloji okulunun temsilcileri unutmayınız. Halk bilimi sorusu olarak da gelebilir. Antropoloji okulunun temsilcileri Edward Tylor, Andre Long, Lenan gibi araştırmacılardan oluşmakta. Bu görüş ayrı kültür seviyesindeki insanların bazıları aşağıda, bazıları yukarıda, bazıları tam dipte kültür olarak farklı kültür seviyesindeki insanların ortak inanç ve adetlere sahip olduğunu, kültürün paralel olarak gelişmesi sonucunda benzer masalların ortaya çıktığını da savunur. Ee, mesela Sakaoğlu masalların kaynakları ile ilgili olarak şunları söyler. Der ki masalların kaynağı olarak hiçbir coğrafyayı, kültürü ve dini temel olarak ele almamak gerekir der. Masalların bir bütün olarak değil de tek tek ele alınması halinde belki bazılarını belirli coğrafyaya, e, kültüre veya dine bağlayabiliriz. Örneklerde görülen değişme ne kadar büyük boyutta olursa olsun her masalda aslından gelen bir iz, bir kalıntı mutlaka da bulunacaktır. Ama bir yere bağlanmaması gerektiğini söyler ee, Saim Sakaoğlu. Ayrıca Sakaoğlu günümüzde masalları hiçbir kökene bağlayamayacağım, bağlayamayacağımızı da söyler. Yok işte o Hindoloji veya bu antik Yunan ya da o Latin ya da bu antik Roma, böyle bir şey yapamayacağımızı söyler. Bunu bitiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki derste de masalların sınıflandırılmasını işleyeceğiz. Görüşmek dileğiyle.